Selam arkadaşlar, bugün abimle YouTuber yarışı yapacağız.
Bugün kardeşimle beraber bir yarışa katılıyoruz ama bu normal bir yarış değil. YouTuber'larla yarışacağız. Bakalım kaçıncı olacağız.
En iyisi biziz.
Yarışımıza geçiyoruz. Yarışa başlamadan önce sizden like istiyoruz. Atanlara teşekkür ederim. Hadi koşmaya başlayalım.
Let's go.
Oyunumuza girdik arkadaşlar ve görüyorsunuz ki bir değişiklik var. Artık Ertuğrul'un da oturacak bir yeri var. Çünkü kocaman adam oldu. Daha önceden kucağıma oturuyordu.
<laughs> Ağırlık yapıyor muydum?
Evet arkadaşlar, iki saat boyunca kucağımda Ertuğrul'u oturtuyordum ben. <laughs> Ve şu anda da YouTuber yarışındayız.
<laughs>
Gördüğünüz gibi yerde YouTuber sembolleri var ve bunları topladıkça gücümüz artıyor.
Abi bak, plaketim var arkanda, nasıl?
Benim de var. Bu ne plaketi Ertuğrul, biliyor musun?
Sıfır milyon.
Evet, sıfır <laughs> milyon abone plaketi bu Ertuğrul. Böyle değişik değişik ağaçlar falan filan var üstünde. Bu arada oyuna başladığımızda bize bir tane pet verdi galiba. O pete bir bakalım bak. Aha, üç kat daha fazla şey veriyormuş. Artık üç kat daha fazla puan topluyorum. üç tane hediyemiz birikmiş. Ben burada Ertuğrul'un oyuna girmesini beklerken hemen onları da aldım. Son olarak da bir adet çark hakkım var. Onu çeviriyorum ve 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 yüz tane daha abone geldi. Bunlar abone sayımızmış. He.
Şimdi ben açıyorum çarkımı. Bana kupa çıktı.
İyidir Ertuğrul. Burada izlerimiz falan var. Oyunda bir sürü şey var. Klasik Race Clicker oyunlarının YouTuber versiyonunu yapmışlar.
Bu arada bence güzel.
Aa, otomatik toplama varmış burada. Bak bizim için otomatik topluyor Ertuğrul. Baksana, ben de diyorum herkes pıtı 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 nasıl topluyor.
Aa!
Peki yarışa giriyor muyuz? Tamam, ben gireceğim Ertuğrul.
Giriyoruz.
Yani on iki bin abonem falan var şu anda. Bakalım, otomatik yarışa aldım. Şu anda otomatik yarıştayım. Bakalım nereye kadar gideceğim. Ben bayağı yavaşmışım oğlum. Adamlara bak, adamlar bayağı hızlı Ertuğrul, biz bayağı yavaşmışız.
Evet, ben yarışa girmeyeceğim.
Niye sattın beni?
Ya girmeyeceğim işte, güç yapıp seni geçeceğim.
Göreceğiz. Ben bir şey fark ettim. Oğlum buradaki bütün ödülleri tıklayarak alabiliyoruz ki biz.
Ne?
Bu ne? Günlük ödülde.
Aa!
Aa! Aa! <laughs> Pet met veriyor. Ne oluyor? <laughs>
Çok iyi.
Bir dakika bir dakika, ben bütün ödülleri almak istiyorum şu ağaçtaki.
Ben de.
Allah Allah, ben günlük ödül sandım bunu. Bu tam günlük ödül değilmiş. Oo, kilitli yere kadar hepsini alabiliyorum. Al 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 al.
Oo.
Al Ertuğrul. Ben aşırı güçlenirim ki bundan. Petlerin gücüne bakmak istiyorum hemen bize verdikleri. Oha, elli katlık pet vermiş.
Arkadaş. Yuh! Ya oyuna daha yeni başladık. Verdiği petlere bak.
Ben bu arada yüz bine bile gelemedim Ertuğrul. Ben yarıştan çıkıyorum şu anda, hızlıca şunları toplayacağım. Oğlum otuz bin abonem falan oldu. Ben bunlarla var ya fena gelişirim.
Oho! Keşke bunu daha önceden öğrenseydik. Hemen öğrenseydik de.
Ertuğrul oyunun başındayız zaten, hemen öğrendik sayılır.
Haklısın. Benim yirmi tane, pardon otuz tane şarkım var benim.
otuz, oha benim de otuz tane çarkım var. Arkadaşlar <laughs> bunları hızlı bir şekilde çevirip geliyoruz.
Çevirelim.
Arkadaşlar çarkların neredeyse hepsinden tırt çıktı ama ben bir milyon aboneye ulaştım ve şu an ne kadar mesafe kat edeceğim çok merak ediyorum. Aslında güzel petler de açabiliriz. Baksana Ertuğrul.
Bence açabiliriz he.
Diğer dünyaya geçmemiz lazım oğlum. Buradaki petler falan bizim için çok güçsüz artık. iki bin beş yüz kupa istiyor. Aa, gidebiliyor muyum? Ben gidiyorum diğer dünyaya.
Bay bay.
Sen de gel Ertuğrul, bay bay ne?
<laughs> <laughs>
Zaten birbirimizi görüyoruz. Sadece dünyalar değişiyor ve harita zorlaşıyor galiba. Ben şu anda bir milyon aboneyle bir koşmak istiyorum. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Oha, hala çok yavaşım.
Abi bu ikinci dünyaya göre yavaşsın.
Evet ya, çok daha fazla hız yapmam lazımmış. Yaparız. O kadar da yavaş sayılmam arkadaşlar. yedi yüz bine geldim. Hatta muhtemelen yarışı bitireceğim ama ben bu oyundan milyonlarca abone yapmadan bırakmam.
Arkadaşlar şimdi ben yarışa giriyorum.
Kaç abonem var Ertuğrul?
beş yüz yetmiş dokuz bin.
Bu arada biz bir tur atmayı başardık. Hatta üzerimizde alev çıktı. Bir yazıyor. O bir tam tur attığımız anlamına geliyor.
Bu arada abi alttan beni görebilirsin.
Ertuğrul senin daha abonen galiba hiçbir şeye yetmiyor. Çok daha fazla abonenin olması lazım. Ve yarışta üçüncüymüşüz, olmaz. Birinci olacağız.
Evet.
Yarışımız bitti. Hızlıca abone toplamaya devam edelim. O sırada şurada izler falan varmış. Bunlar oha, çok daha fazla kupa kazanmamızı sağlıyor. Aha, benim param tam buna yetiyor. yüzde yüz on hızlanma veriyor. Bir de ben bunu aldım. Hemen de takıyorum.
Abi ben petleri senin dünyanda açacağım.
İyi yaparsın Ertuğrul da çok daha fazla altına ihtiyacım var. Bu arada butonumuzu falan da geliştirebiliyoruz. Oğlum oyunda geliştirecek çok şey var ya. Rebirth, rebirth atmamız lazım.
O da sıkıntı.
Bir diğer dünyada elli bin kupa istiyormuş. Bizim çok fazla kupaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir an önce kupa toplasak iyi ederiz. Şimdi tekrardan yarışa giriyorum. Birazcık geç gireceğim ama izim sayesinde çok daha iyi sürede hızlanacağım. O yüzden daha çok kupa kazanacağımı düşünüyorum. Burada dokuz Robux'a ekstra bonus boost diyor. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama dokuz Robux olduğu için... Aa, ne oluyor? Oğlum uçuyorum ben, ne oluyor? <laughs>
<laughs> Bir şey değil mi? Bayağı bir güç yaparız böyle. Bayağı bir hızlanırsın.
Ha, birkaç saniyeliğine inanılmaz hızlı koştum ama değer mi değmez. Burada on katlık pet vermiş bana, hemencecik onu da alıp takıyoruz.
Ya ne işimize arayacak ki, bizde elli katlık var.
elli katlık bir tane var Ertuğrul. Daha parayla pet açamadığımız için petlerimiz dandik ve ben o kadar hızlı olmama rağmen, yani o kadar hızlı olduğumu sanmama rağmen üç bin kupa anca toplayabiliyorum.
Bu arada ben de bir milyon abonelere geldim.
Vay reis, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Şimdi bu dünyadaki petler iki bin beş yüzlük bir tane var. Ben bundan hemen patlatıyorum bir tane. En dandini verme oğlum ya. Ertuğrul bir açacak şimdi Legendary Secret ne varsa onu verecek.
<laughs>
Gücüne bakalım. on altı kat ama güzelmiş. Ben şimdi arkadaşlar yüz bin abone gümüş butonunu alıyorum. yüzde otuz beş daha fazla kupa kazanıyormuşuz bunu aldığımız zaman. Yarış başladı mı? Yarış bu arada başlamış. Yarış ne ara başladı ya?
Ben girdim.
Ben de giriyorum. Ertuğrul, bu senin ilk yarışın mı?
Ya.
Yalan söyleme, sabahtan beri abone kasıyorsun.
İlk yarışım değil, ikinci yarışım.
Hadi bakalım koçum, kim daha çok kupa kasıyor göreceğiz.
Tamam, göreceğiz.
Ertuğrul bu arada mavinin adı Roblox User bilmem ne bilmem ne olmuş, bu ne?
Ne alaka?
Ha, adıma ne oldu?
Ya senin adın Roblox T V değil miydi?
Tamam, bu videoluk adımız Roblox User olmuş. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu arada her bir tur attığımızda diğer tur yüzde on daha fazla kupa kazanıyormuşuz. İnanılmaz hızlıyız Ertuğrul ya. İki tam tur atarsam var ya bayağı iyi kupa kazanırım.
Göreceğiz koçum, sen mi ben mi?
Görelim bakalım. Güzel ya, şu anda iki buçuk tur atıyoruz. beş bin kupadan da fazla kalıyor. Şimdi bir tane daha pet açacağım ki daha hızlı gelişebilelim arkadaşlar. Hemencecik şuradan iki bin beş yüzlük bir tane daha petimizi açıyoruz. En dandini vermezse bir lafımı bitirseydim bari.
Hemen açtığın için olabilir.
Kesinlikle o yüzden Ertuğrul değil mi? Ben bu tur yarışa girmeyeceğim. İyice arkadaşlar ödül toplayacağım. Bu arada bedava ödül varmış buradan, ne veriyor? Ben oyunun grubuna girdim ve bir tane pet verdi. Oy!
Roblox'taki noob.
yedi buçuk kat güç veriyor. Ben onu ne yapayım ya?
Almasaydık da iyiymiş.
Anlık olarak üç milyon aboneye geçtim ve oyun bana on sekiz dakikadır oynadığım için bedava bir pet verdi. Hemen gücüne bakıyoruz. on beş kat veriyormuş. Kullanamıyorum bile ya.
Yani o kadar kötüymüş ki kullanamıyor musun?
Yani tırt diyoruz, bir işe yaramaz. Bu yarışa da girmeyeceğim arkadaşlar. beş milyon abone olduğum zaman yarışlara gireceğim. O zaman gerçek gücümü göreceğiz. Gelen peti Ertuğrul'a yolladım. Bana bir faydası yok çünkü. Bu arada oyunda bir adam var. bin yüz kırk bir tane rebirth atmış.
Kaç yıldır oynuyorsun?
Bu adam da bana bunları veriyor. Kardeşim ben ne yapayım bunları ya? Trade'i kapatıyorum, çöp yolluyorlar. Oo Ertuğrul, yarışlarda birinci oluyoruz bakıyorum.
Evet. <laughs>
Bekle, beş milyon abone olmama çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar bizim de bir milyon abone olmamıza çok fazla kalmadı. Aşağıdan hemen abone olursanız çok iyi olur.
Arkadaşlar çok kolay bir şey. Bedava yani, kolay.
Bizi sevenler abone olsun diyoruz ve Ertuğrul, bu senin sanırım son birinciliğin olacak.
Ne oldu?
Son yarışına girsen iyi olur. Bir daha çünkü benden başka kimse bu oyunda birinci olamayacak.
Aynen kanka aynen.
Aha on dokuz milyon tane rebirth atar adam da oyundan çıkmış.
Şimdi ben seni yemedim mi?
Ben de beş milyon abone oldum. Aha da tamam. Aa Ertuğrul, burada dokuz rebirth'e tipimizi değiştiriyoruz. Sence Floppa mı olayım, Among Us mı olayım? Ne olayım?
Bence, bence, bence.
Ben Among Us olacağım ya.
Ben de diğeri olacağım o zaman.
Tamam sen de git diğeri ol, tamam mı? <laughs> ben, ben Among Us olayım, sen de diğeri ol, tamam mı?
Sen ben sonra senin dünyana geleceğim.
Gel gel de e, ben bunu aldım, ben buna nasıl dönüşeceğim? Kardeşim ben bunu aldım ya.
Ben dönüştüm.
Nasıl dönüştün?
<laughs> Hayır pardon, dönüşemedim.
Oğlum ben dönüşmedin. E bir dakika dur bakayım.
Ha, petlerden dönüşüyoruz.
Allah Allah. Oha!
Kazık yemiş.
Oğlum bu pet miymiş? Ya ben bunu buna <laughs> dönüşecek sandım Ertuğrul'u ya. Ya çok dandik pet bir de ya bu.
Ya bir de abi bana onu vermedi. Farklı bir şey verdi.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Bir oyunda da kazıklanmayalım ya.
Ya ben daha da kazıklanmışım. Dört katlık pet vermiş bana.
Bana da onu verdi zaten.
<laughs>
Neyse yarışa girdim. Bu yarış azıcık para toplayalım. <laughs> Diğer yarış güçleneceğiz.
Ben senin dünyana geliyorum.
Gel Ertuğrul.
Tamam. Ve geldim dünyana.
Hoş geldin kardeşim. Ben yarışa bayağı sonradan girmeme rağmen iki tur attım bu arada, hiç fena değil. Şimdi ben butonumu geliştireceğim. Aha da gold buton aldım. Artık yüzde yetmiş daha fazla kupa alıyoruz. Hemen son birkaç güçlendirmeyi de yapayım şuradan yarış başlamadan. Bu yarışı baştan sona gireceğim. Kaç tur atabileceğim merak ediyorum. Kaç kupa kasacağım onu da merak ediyorum. Şu anda otomatik yarışı bastım. Hızlanalım, bir anda hızlandık. Bundan sonra kazandığım kupayla birazcık iz almam lazım. Çünkü izler hızlanmamızı arttırıyor da bunlar bunlar çok pahalıymış ya.
Çok pahalı evet.
Yarışın sonunda görüşelim. Bakalım kaç tur atmışız, kaç kupa kasmışız. Yarışın artık son on saniyesinin içindeyim. sekiz tur attım. Belki sekizinci turda tamamlarım, dokuza geçerim. dokuz tur attım ve gördüğünüz gibi neredeyse yirmi bin kupa kazandım.
Çok iyi.
Şimdi bununla tabii ki de şuradan ee, şunu mu alsam, şunu mu alsam? Önce şunu alacağım arkadaşlar. Hemencilik bunu takalım. Butonlardan ne alıyoruz? Oha, bu çok çok pahalı. Benim galiba bayağı bir daha kupa kasıp arkadaşlar diğer dünyaya geçmem gerekiyor. Evet, şimdi birazcık uğraştım ve elli bin kupayı geçmeyi başardım. Hemen dünyamı bir üst dünyaya daha taşıyorum. Ve magma dünyasına geçiş yapıyorum. Oo, burası fena Ertuğrul, burası fena.
Oo güzelmiş.
Ve yirmi beş bin kupa en pahalı pet. Bakalım buradaki yarıştan ne kadar kazanacağız arkadaşlar.
Bir de abi ben şimdilik uygun bir tane parama yeten bir tane pet açmak istiyorum.
Ertuğrul, kendi paranla istediğin her şeyi yapabilirsin. Bana sormana gerek yok.
O zaman ben bir tane en pahalısından açıyorum.
Aç bakalım ne verecek. Bana en dandini verdi. Bakalım sana ne verecek. Sana da en dandini verdi. Oh!
Aga be.
Bir şey diyeyim mi Ertuğrul? Ben bu dünyada inanılmaz iyi kupa kasıyorum. Bu arada yarışa sonradan girdim ve maksimum hızıma anca ulaştım. Yarışlardaki en büyük sıkıntı şu arkadaşlar. Bir anda maksimum hızınıza çıkmıyorsunuz. Zamanla çıkıyorsunuz. O yüzden şu izleri almanız gerekiyor. Şurada yazan sayı sizin ne kadar çabuk hızlandığınızı söylüyor.
Ben üçüncüyüm, sen birincisin, bir tane adam da ikinci.
Ertuğrul ikinci olman lazım, yazık sana. Neyse ben şimdi pet mi açsam, ne yapsam ya? Abicim ben bir tane şuranın magma yumurtasından açıyorum. Hadi yüzde birlik pet, yüzde birlik pet. Verir mi hiç? Hiç verir mi?
Vermez ki.
Gücü ne kadarmış? kırk kat. Oo bak bu iyi, bu iyi.
Bak beğendik biz bunu.
Şimdi baştan sona ben yarışa gireceğim. Yarış daha tazecik şimdi başladı. Bakalım bu yarışta arkadaşlar on bin kupam var diyelim. Yarış bittiğinde kaç kupam olacak göreceğiz. Ertuğrul da gitmiş en dandik petten yirmi iki buçuk katlık pet çıkarmış. Ya ben yirmi beş bin kupalık açtım. Adam iki bin beş yüz kupalık açtı. Bakın benimki on kat daha pahalı ve benden daha değerli pet çıkardı oradan.
Şans benim yanımda her zamanki gibi.
Bizim yanımızda olsa şaşarız zaten. Neyse dostum, beş buçuk milyon abonemiz var. Senin kaç?
İki buçuk milyon.
Heh, ezik.
Ha şanssız.
Yarış bitti arkadaşlar. Ben on bir tur attım ve altmış bin kupam var. on bin vardı, elli bin kupa tek turdan kastım. Bence çok iyi bir sonuç.
Bence büyük Bir başarı.
Hemen şuradan bir dakika, yüz binlik. Aslında bir şey diyeyim mi? Ben arkadaşlar yüz bin kupa biriktirip bunu alacağım. Şimdi arkadaşlar kaç saniyede maksimum hızıma ulaşabiliyorum onu test edeceğim. Yarış başladı, kırk saniye oldu ve ben daha hızımın yarısındayım çünkü. Yarışın yarısı bitti ve ben hala maksimum hızıma ulaşamadım. on milyon abone yapsak bile bizim on milyon abonelik hıza ulaşmamız çok uzun sürüyor. O yüzden şu izlere inanılmaz ihtiyacımız var.
Çok lazım.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben şu anda şu izi alacağıma yüz elli bine çöl haritasına geçerim. Daha iyi bu arada, ondan sonraki harita bir buçuk milyon. Çünkü harita değiştikçe kupa kasmak daha kolay oluyor. Ben zaten çöl haritasına geçtikten sonra rahat rahat kupa kasarım. Burada bile elli bin alıyorsam orada bence bir yüz bin alırım yani. Bu arada yarışın bitmesine kırk beş saniye falan kala anca maksimum hızımıza ulaşıyoruz. Yani bir dakika on beş saniyede, yarış iki dakika onu da söyleyeyim. Anca maksimum hızımıza ulaşmış oluyoruz.
Yarış bitti sayılır ve bitti.
Evet bitti ve birinci tabii ki de benim Ertuğrul.
Ama ben daha sonralardan girdim.
Bizimle aynı zamanda girsen birinci olacağını mı sanıyorsun yani? <laughs>
En azından üçüncü üçüncü alırdım.
Bak onu doğru dedin kral. Şimdiki amacım yüz elli bin kupa yapıp çöl haritasına geçmek olacak. Hadi geçelim. Aslında var ya, şuradan çok fena YouTuber butonları da alabiliriz. Ama iz mi alayım, buton mu alayım, diğer dünyaya mı geçeyim, rebirth mı atayım, kafam karıştı arkadaşlar. En mantıklısı diğer dünyaya geçmek olacak.
Paramın yettiği bir tane izi alıyorum.
Maksimum hızıma ulaştığım zaman inanılmaz kupa kasıyorum bu arada, çok hızlı oluyorum ve şimdi hızlıca çöl haritasına geçiyoruz arkadaşlar. Hemencik şuradan açtım, git dedim ve gittim. Diğer yarışa yetişmem lazım çünkü. Evet, yarışımız birkaç saniye içinde başlayacak. Hemen burada bir kupa kasmayı deneyelim. Bakalım parasını hak ediyor mu? Bizim diğer şeyleri almamızda yardımcı olacak mı?
Abi ne çıkarttığıma inanamazsın.
Ne çıkarttın Ertuğrul?
Abi hani bir pet var ya en pahalısı, onun en iyisini çıkarttım.
Ya inanmıyorum bu arada, gerçekten inanmıyorum.
İnanmıyor musun? Al gör.
Ya Allah harbiden çıkartmış ya.
<laughs>
Ertuğrul'un petleri şu an benden daha güçlü. Benim en güçlü petimden daha güçlü bir pet çıkarmış. Şundan bile güçlü. Ya bir de sen pahalı pet de açmıyorsun oğlum.
Arkadaşlar oyun
Sen daha ikinci dünyadasın. Ben dördüncü dünyadayım ya.
açtım bak. Açtım ki.
iki bin beş yüzlük pet açmış çocuk. elli katlık pet çıkarmış oradan ya.
<laughs>
Biz de hala maksimum hızımıza ulaştık arkadaşlar. Evet, şu anda ulaştık. Yarışın bitmesine elli saniye kala anca ulaştık. Zaten asıl kupa kasmaya maksimum hızımıza ulaştıktan sonra başlıyoruz. İşin kötü tarafı yaklaşık bir dakika sonra iki kat kupa potumuz bitiyor. O zaman ne yapacağız bilmiyorum.
İşte o zaman sıkıntılar başlıyor.
Oyunda biri var benden biraz daha hızlı ya. Şuna bak, bir tur fark attı bana. Birinci oldu, artık birinci olamıyorum. Ve yetmiş beş bin kupayla tamamladım. Ya ben bu haritaya geçtim de önceki haritayla aynı kupayı aldım sanki. Bana öyle geldi. Neyse, yetmiş beş binlik pet açıyorum ben buradan, tamam mı?
Tamam.
yetmiş beş binlik peti açıyorum ve rare verdi. Sonunda ya, en dandiği olmayan bir şey verdi koçum ya.
Bakalım o kaç kat?
yetmiş sekiz kat. İşte bu.
Şimdi abi ben diğer dünyaya Geçtiğimde seni yemedim mi?
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yedi buçuk milyondan fazla abone yaptım ve an itibariyle serverdaki en hızlı adam benim. Bir de yarışa girmek istiyorum şimdi. Bakalım kaç tur atacağız. Kesinlikle birinci olmam gerekiyor.
Ben de ikincisiyim.
Ama yine dediğim şey oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarışın şu an yarısı bitti ve ben hızımın yarısındayım. Hızımın maksimumundayım şu an, gayet hızlıyım. Evet, on bir tur attım. on ikinci gelsin lütfen. on dokuz kupasına ihtiyacım var. Güzel. on iki tur atabiliyorum.
Bense yedi tur.
Ama yüz bin kupa yapıp bir an önce şu zebra izini almam lazım ki maksimum hızıma daha kısa sürede ulaşayım. Tamam, şimdi onu alacak kadar param var. Gel bakalım, çok iyi hızlanmamız gerekiyor artık.
Artık yani oyunda en iyilerindeniz.
Bakalım şimdi ne kadar sürede maksimum hızımıza ulaşacağız. Lütfen kırk saniyede falan ulaşalım ya. Önceki yüzde yüz yetmiş hızlanma veriyordu, bu yüzde iki yüz doksan veriyor. Çok ciddi bir fark olması lazım. Bu arada gerçekten iyi fark etti. Şu anda yarışın birinci dakikasına bile gelmedik. Muhtemelen birinci dakikaya geldiğimizde neredeyse fullenmiş olacak hızımız. Evet, tam olarak hesapladığımız gibi diyebiliriz arkadaşlar. En son on iki tur atıyorduk diye hatırlıyorum. Bakalım bir on dört on beş tur çıkarsa iyidir. Bakın şimdi maksimum hızımla bu turu ne kadar kolay tamamlıyorum görün istedim. Ben bu konuşmayı yaparken zaten turu gördüğünüz gibi tamamlamış oldum bile. Ve an itibariyle şu an rekoru geçiyoruz. on ikinci tur attık. on üçüncü tur gelecektir. Hatta zorlarsak on dört on dört çıkmaz muhtemelen de. on üç buçuk diyebiliriz buna. Evet, tam olarak on üç buçuk oldu ve yetmiş altı bin kupam var.
Mükemmel.
Şimdi Rebirth var arkadaşlar. Biz Rebirth hiç atmadık ve Rebirth attığımız zaman kupamız sıfırlanmıyormuş. Birazcık düşüyormuş. Ama abone sayımız sıfırlanıyor mudur sence Ertuğrul ya?
Sıfırlanmıyordur.
Eminsin değil mi?
Eminim.
Ya mantıken sıfırlanmaması lazım. Rebirth'ümüz...
<laughs>
Ya. Ya. Ya.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar, an itibariyle sekiz Rebirth'ümüz var ama hiç abonemiz yok. <laughs> Ya o ama orada kupam sıfırlanmıyor. Abonem niye sıfırlanıyor ya?
<laughs> Artık her şeye geriden başlamalısın abi.
Ben geriden falan başlayamam bu saatten sonra. Sabahtan beri şu oyunu oynuyorum zaten.
Mavi ezik falan bir şey diyordun. Şimdi gör kim ezikmiş.
Ha, Oğuz beni soktuğun hale bak. Ertuğrul'a güvenmenin sonucu bu oluyor zaten. Ertuğrul madem bilmiyorsun niye bana eminim diyorsun o zaman ya?
E ne bileyim ben işte hiç ribet mi attım?
Arkadaşlar zaten bu oyunda yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Diğer dünyaya geçmek için bir buçuk milyon kupa istiyor. Onu zaten yapamayız. Bence yapabileceğimiz her şeyi yaptık ve bu videonun sonuna geldik.
Kazanan benim bu arada.
Ya nasıl sensin, kazanan sensin?
E zaten benim.
Tamam Ertuğrul, sen kazandın. Ertuğrul video sonunda bizden daha hızlı olduğu için kendinin kazandığını iddia ediyor. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Yanda çıkan videolarımıza tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.